5 kişi gidin abi. 5 kişi gidin buradan. Gençler abim de yürür.
Yalnız oradan gittikçe hani bunlar şimdi ileri gidecekler, geri kaçırma şansı olur. Burada şey yapalım mı bir iki kişi?
Bak şimdi buradan köpekle bağıracaklar ya buradan adamlar. Buradan bağıracaklar buradan.
Tamam.
En son sarsıların birisi burada kalsın.
Ama defans olarak yani köpekler gittikçe, köpekler arkasında kalmasın. Kaçarsa da hiç kimse olmadan.
Ama bir şey söyleyeyim Ramazan. Yani bu tarafa domuzun kaçma ihtimali söyleyeyim sana. Yani kaçar mı kaçmaz mı bile gidersiniz yukarıya doğru.
Yok değil mi?
Oradan geçemezsiniz siz oradan. Oradan geçemezsiniz. Geçin oradan, oradan geçin oradan. Ben buradan yukarı çıkacağım bak. Bak var ya. Ta binaya kadar gidiyorsun. Binaya kadar gidiyorsun. Ben de buradan gideceğim şimdi buradan.
Başkanım biz böyle mi gidelim?
Öyle gideceğiz. Dur şimdi. Şenol sen neredesin?
Burada, şurada bir yerde.
Buradasın.
Başkan burada da bir kişi kalsın.
Kalacak. Doktor nerede doktor?
Ben kalayım.
Nazım altından bağırıyorsunuz. Bak arkanıza kaçıracaksınız. Köyün üstüne kaçacak. Arkadaki o açık çayırlığa kaçırtacağınız. Bir kişi o tarafa geçip bağırsın. Hurdacıya doğru kaçırtma. Kaçırtırsan iş biter. Ben sana söyleyeyim, geberir. Sürü mü var içeride? Abi o zaman Ferhat abiyle yer değiştireceksin. Ferhat abi oraya gelecek, sen içeri gireceksin.
Çok büyük, çok büyük. Bayırı yıka yıka geliyor. Yukarı doğru. Abi hiç anlamadım. Nereden geldin anlamadım ya. Pislik burası gözükmüyor da. Vurulmuş da olabilir ama.
Vurulmuş herhalde abi ya, burada içeride ya. Ramazan abi vuruldu vuruldu içeride. Vuruldu herhalde ya. Abi çok kötü yerden çıktı ya. Ters tarafından çıktı. Attım da kötü attım yani.
Samet çok altındalar bak. Yani çıkacak domuz büyük ihtimalle o çayıra bir yere çıkacak. Çok dikkatli bak, sağına soluna bak.
Arkandan gidiyor Derya abi gidiyor. Çayıra yukarı koş Samet, yukarı koş Samet, yukarı koş, koş koş. Yukarı çayıra koş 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 yukarı koş.
Samet yukarı koşsana Samet, yukarı koş.
Samet çabuk yukarı yukarı Samet yukarı koş.
Samet yukarı koş. Yukarı koş.
Kocaman domuz gidiyor, koş. Koş Samet koş.
Yukarı koş.
Yukarı koş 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 koş.
Nerede?
Koş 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 çıkacak koş. Çok hızlı koş koş.
Nerede?
Bak bak şimdi bak bak bu yeşilliğe girecek şimdi bak.
Efendim. Dur dur, köpekler domuzu kaldırdı dur. Nereye yeşile geçecek diyorsun?
Sen düştü mü kaldı mı ne oldu bak toz oldu orası, yol görüyor musun?
Aa gidiyor. Samet koş. Önüne çıkacak Samet.
Önüne çıkacak Samet yukarıda.
Önüne çıkacak. Samet önüne çıkacak.
Yukarı Samet yukarı.
Önüne çıkacak. Önüne önüne.
Önüne çıkacak Samet. Yukarı.
Dur daha bir şey bitmedi ki. He? Amına koyayım, araba mı yok? Ya abi.
Kapattı mı ne yapacağız? Ah be. Ah be.
Bu barut galiba değil mi? Hayda! Efendim abi dinliyorum. Haydi oğlum içeri. Giremiyor mu İbni? Bir daha dikkat et. Hayda! İçeri giremiyor hayvanlar. İçeride köpek var mı?
Şimdi vardı.
Barut içeride. O zaman. Barut içeride. Haydi! Bas.
Oyna! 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 Oyna!
Aşağı kaydı, aşağı var. Var.
Oyna!
Çek çek. Kayıt yaptın değil mi?
Çek çek çek. Bastın değil mi?
Hızlı Nazım. Çabuk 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 çabuk.
Nazım.
Hadi Nazım. Hadi. Hadi hareket edin biraz, hadi. Hareket edin. Şey.
Haydi.
Bıçak verin abi, bıçak.
Senin işte domuzun başında diyor ya.
Bunu ne yapacağız? Bunu ne yapacağız bunu?
E oğlum işte geliyoruz, köpekleri tutup geleceğiz işte. Daha ne yapalım, köpekler tutmadan gelinir mi? Köpekleri alıyoruz, geliyoruz işte.
Ya attım bunu işte minibüsün arkasına getirdim oraya. Çeşme de var orada.
Ama bunu taşaklarına alalım hemen.
Alın hemen alın alın alın.
Köpekler burada işte, onu almaya çalışıyoruz. İşte tutup geliyoruz, sonra geliyoruz.
Bıçak ver Nazım.
Sonra geliyoruz.
Hadi hadi hadi. Bir araba kalsın o zaman burada.
Hadi çabuk hadi, hadi çabuk hadi.
Başkan gel başkan.
Haydi.
Hadi.
Haydi çabuk hadi biraz, çabuk hadi. Hadi çabuk hadi, çabuk hadi.